CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in cumartesi günü Manisa'da yaptığı konuşmasında Bodrum Belediye Başkan adayını bakın nasıl tanıtmış.
Muğla listeleri açıklandı. Muğla'da Bodrum Belediye Başkan adayımız var.
Sayın milletvekili, sayın milletvekili, böyle bir usul yoktur.
Hakan Mandalinacı. 30 yaşında.
Lütfen.
Sayın Genel Başkan'ın Hakan diye tarif ettiği kişinin adı Tamer. Soyadı mandalinacı değil, mandalincidir. 5 yıldır başkan vekilliği değil, belediye meclis üyeliği yapmıştır. Dünyada Türkiye'yi tanıtan adayları Amerika'da sadece 3,5 ay dil eğitimi almıştır. Hepsi o kadar. Yabancı dil bilmekle övünen aday için Bodrum'da bir ayrıcalıkta değildir. Kediler bile yabancı dile alışıktır Bodrum'da. Kısacası adayınız mandalinacı da olsa, limoncu da olsa çöp, çamur, çukur ve susuzluk ile boğuşan Bodrum ve Muğla'mızı artık aydınlık günler bekliyor, saygılarımla.
Ben Muğla'nın damadı olarak da Muğla'yı çok iyi bilen birisiyim. Bodrum'da Cumhuriyet'ten bugüne kadar yaşayan dördüncü kuşak bir ailenin evladını aday yaptık. 30 yaşında. Mandalinci mi limoncu mu diyor ama mandalini Bodrum'a getiren bir aile olduğu için soy ismini buradan alan bir aile ve onun çocuğu. Mimar meclis üyemiz. Aslında gurur duyması lazım bir Rizeli ve Muğlalı olarak, Muğla milletvekili olarak bu durumdan. Ama bu bile burada meclis tutanaklarında, konuşmalarda geçebiliyor. Bodrum ve Muğla'yı çöple, kirlilikle yan yana getirdi. Ben başta kendi otelinin çöpleri olmak üzere Marmaris'te, Bodrum'da, Fethiye'de pırıl pırıl olduğunu ve toplandığını görüyorum. Çöple ve Bodrum'u yan yana getiriyor beyefendi. Oysa ben Muğla'da bambaşka bir aday görüyorum, ithal bir aday görüyorum. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin çöpe kenara bıraktığı bir ismi aday yaptıklarını görüyorum. Yazları sadece tatil yapmaktan öte bir aksiyonu, ilgisi olmayan bir adayı büyükşehire getirdiklerini görüyorum. Önce ona baksınlar. Sonra bu beyefendi tur rehberiymiş, asıl mesleği o. Öncelikle Muğla adayına bir görev versin parti. Aydın Ayaydın'dı herhalde ismi. Onu bir Muğla'yı gezdirsin rehber olarak. Muğla'yı bir tanısın. Bodrum'u, Fethiye'yi, Köyceğiz'i, köylerini, o güzel insanları tanısın. Seçim boyunca da yanından ayrılmasın, kaybolur Ayaydın çünkü oradan. Onu da söyleyeyim. Bir şey daha söyledi. İngilizce biliyor dedi. Bodrum'da kediler bile İngilizce biliyor dedi. O da Muğla'nın kalitesini gösterir. Muğla'nın kedileriyle bile onur duysun.
Sayın Grup Başkan Vekili adımı, soyadımı, mesleğimi, nereli olduğumu, nerede doğduğumu öğrenmiş. Demek ki bunlar zor şeyler değil öğrenmek. Keşke kendi genel başkanları da tanıttıkları adayın adını, soyadını ve ne iş yaptığıyla alakalı doğru bilgiler verebilseydi. Ben buna istinaden söyledim. Söylediğim hiçbir şey de yanlış ve yalan değil. Bugün YouTube'dan vatandaşlar zaten izleyebilirler. Hakan Mandalinacı diye tanıttığı belediye başkan adayının adı Taner Mandalinci.
5 yıl boyunca grup başkan vekilliği yapmıştır dedi. 5 yıl boyunca grup başkan vekilliği yapılmaz. Grup başkan vekilliği bir meslek değildir. Belediye başkanı şehir dışına, ülke dışına çıktığı zaman kısa süreyle yapılan bir iştir ve bütün belediye meclis üyeleri de bunu sırayla yaparlar. Efendim yabancı dil biliyor dedi. Yani sanki Bodrum'da herkes yabancı dil bilir. Dedesi milletvekilliği yapmış, bakanlık yapmış, babası belediye meclis üyeliği yapmış ve daha önceden de CHP'den belediye başkanlığı yapmış. Eğer beni aday göstermezseniz bu arkadaşı aday göstereceksiniz, yoksa başka bir partiden aday çıkarım tehdidinin üzerine belediye başkanlığı gösterilmiş bir arkadaştır. Söyledikleri cümlenin içerisinde tek bir kelime doğru değildir. Bizim adayımıza, yani Aydın Bey'e laf atma haddine de hadsizliğine de bulunmuştur. Aydın Bey'e söz söylemek Sayın Grup Başkan Vekilinin kalibresini aşar. Aydın Bey'in aday olması onların şirazesini bozmuştur. Doğrudur. Çünkü 31 Mart'ta kale diye adlandırdıkları yerin artık Adalet Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Büyükşehir Belediyesi olacaklarını hep beraber göreceklerdir. Son bir cümle Sayın Başkanım. Cumhuriyet Halk Partili, Muğlalı Cumhuriyet Halk Partililerden size hizmet edecek diye milletvekillerine oy istemişler. Kazandıkları milletvekillerinin bir tanesi Gelecek Partisi'nde.
Muğla'da gencecik, Bodrum'da dört kuşak orada yaşayan, mandalini dediğim gibi Bodrum'a getiren, soy ismini Cumhuriyet döneminde o sebeple mandalina olarak alan bir ailenin çocuğu. Mimar, meclis üyesi Tamer Mandalinci, adını söyleyeyim. Kafana yaz, çok yazacaksın daha kafana o çocuğun adını sen. Pırıl pırıl bir çocuk. Neymiş? İngilizce biliyormuş. Bodrum'da kediler de İngilizce biliyormuş. E sen ne biliyorsun? Bu Bodrum'un, Muğla'nın kalitesini ortaya koyar. Bu nasıl bir üslup? Yani bu meclisin seviyesi bu mu? Ha, bu çocukla ilgili bir iddian varsa dürüstlüğüyle, ahlakıyla ilgili söyle diye olamaz. Pırıl pırıl bir çocuk. Bu çocuk büyüdüğü zaman Melih Gökçek gibi Ankara'yı soyar dersen yine söyle. O da yok. Olamaz. Ama bir kez daha söyleyeyim. Bodrum'u, Muğla'yı, Marmaris'i çöp götürüyormuş. Su sorunu varmış. Hayır beyefendi. Sen Beykoz konaklarından Muğla'ya aday yapacaksın. Bizim çöpe kenara attığımız bir adamı aday yapacaksın. Sonra da benim Bodrum'un, Muğla'nın evladına 30 yaşındaki çocuğa dil uzatacaksın. Haydi oradan. Haydi oradan.
Bir çöp sorunu, bir temizlik sorunu, bir hizmet sorunu yok. Senin otelinin çöpleri bile toplanıyorsa orada bir sorun yoktur.
İktidar Partisi'nin bunu bir strateji olarak uyguladığını düşünüyorum artık. Deprem bölgesinin sorunlarını konuşturmamak için, deprem bölgesinde verdikleri 180 bin konutu yapamadıklarını bizim konuşmamamız için gündemi farklı mecralara saptırıyorlar diye düşünüyorum. Şimdi sayın milletvekili gerçekten önce AK Parti'nin bir hafızasına baksın. Bizim grup başkanımız evet Muğla'dan milletvekili seçildi. Manisa'dan neden gitti aday olduk? Böyle garip bir açıklama yaptı. Sayın milletvekili, sizin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayınız, 2019'daki adayınız İstanbul'un milletvekili miydi? Nerenin milletvekiliydi? İzmir milletvekiliydi. Önce kendi bir hafızanıza bakın. Yani kendi hafızanızda olan şeyleri sonradan başkaları yapınca yadırgıyormuş gibi konuşmayın. Burada garipsenecek hiçbir şey yok. Onu söyleyeyim. Eğer garipsenecek bir şey varsa kendinizi de yadırgayabilirsiniz. Bunu özellikle paylaştım. Ya zaten neyse bir şey söyleyecektim, söylemeyeyim. O bir sataşmaya girer. Başka bir şey söyleyeceğim. Burada konuşacaksak deprem bölgesinin sorunlarını konuşalım. Deprem bölgesinde bakın oradan iki gündür ses veriyoruz. Diyoruz ki ya Sayın Cumhurbaşkanımız 319 bin konut yapacağız dedi bir yılda. Arkadaşlar neden yapılmadı? Sayın Bülent Tüfekçi bu kürsüye çıktı. Bizim grup önerimiz üzerine 184 bin konutu teslim edeceğiz dedi. Neden teslim edilmedi? Teslim edilen için teşekkür ediyoruz. Ancak bu vaat edilen sayılar neden yapılmadı? Sayın Grup Başkan Vekiliniz iki gündür soruyoruz. Kulağının üstüne yatıyor. Ya bu önemli gerçekliği görmezden geliyor. Ve biraz önce öyle bir şey söyledi ki emeklilerimizin alım gücünü arttırmaya devam edeceğiz dedi. 10 bin lira maaş alan emeklilerimiz sizi nasıl takip ediyor? Bunu ben onlara bırakıyorum.
Sayın Selçuk Özdağ'ın Muğla'ya hizmet vermek için milletvekili seçilmesini ve doğum yeri olan Manisa'dan Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmasını biraz da esprili bir şekilde dile getirmek istemiştim. Bunu yapabilir tabii, istediği yerden aday olabilir ama hani Muğlalılar, Cumhuriyet Halk Partili Muğlalılar kendilerine hizmet yapsın diye seçmişlerdi arkadaşımızı, ondan dolayı söyledim. Kalibreden bahsettim, kalibreden bahsettim. Yanılmamışım. Grup Başkan Vekili buraya çıkarak profesör olan ve Türkiye'de çok önemli kadrolarda görev yapmış bir beyefendi için biz onu çöpe attık demiştir. Aslında işte ne kadar kalibresiz olduğunu da bu sözlerle ortaya koymuştur. Demek ki haklıymışız. Aydın Bey 20 yıldır Muğla'da yaşıyor. Aydın Bey 20 yıldır Muğla'da yaşıyor.
Onun engin tecrübesinden faydalanmak için, Muğla'nın makus talihini değiştirmek için, evet sizin çöp, çukur, çamur haline getirdiğiniz, su problemlerini çözemediğiniz bir şehri çözümle kavuşturmak için kendisini Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak gösterdik ve göreceksiniz. Sizin telaşınızı anlıyorum. Sizin telaşınızı anlıyorum. Sahada da göreceksiniz. 31 Mart akşamı Muğlalılar aydına kavuşacak, aydınlıklara kavuşacaklar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Biz gündemimize hakimiz. Biz şu anda deprem bölgesindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Adıyaman'da şu anda elhamdülillah hak sahiplerine konutlarını teslim ediyor. 26 bin konutu Allah'ın izniyle Şubat ayı içerisinde teslim edeceğiz değerli arkadaşlar. Daha bir yıl olmadı temel atılalı. Bak biz 6 Şubat depreminden önce bir yıl dolmadan binlerce, on binlerce konut teslimini yapıyoruz elhamdülillah. Bu muazzam bir iş. Bunu kim takdir ediyor biliyor musunuz? Meseleleri objektif bir şekilde yansız olarak bilir kişi gözüyle değerlendirenler bunu itiraf ediyorlar. Bunu muhalif gazeteci olarak tanınan bir takım insanlar biliyorsunuz kamuoyuna yansıdı. Yurt dışından gelen gazeteciler hayretlerini ifade ediyorlar. Ya muazzam derecede nasıl böyle bir inşai faaliyet söz konusu olabilir diye bu hayranlıklarını ifade ediyorlar. Öyledir efendim, öyledir. 75 bin konutu Mart ayı içerisinde teslim edeceğiz. Bu yıl sonuna kadar da 200 bin konutu teslim edeceğiz. Emekliler bizim başımızın tacı. Memurlar, işçiler, çiftçiler, esnaf bizim ne yaptığımızı biliyor. 21 yıldır iktidardayız. Bu boşuna mı? Bu takdiri en güzel şekilde emeklilerimiz, çalışanlarımız, çiftçilerimiz, esnafımız yapıyor. Allah'a çok şükür. Yine bu güzellikleri beraberce yaşayacağız. Biz milletimizin emrindeyiz. Biz milletimizin hizmetindeyiz. Hazırız, kararlıyız. 31 Mart'ta da en güzel neticeleri hep beraber alacağız diyor. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum.
Buyurun Sayın Başarır, kürsüden. 2 dakika. Sayın milletvekilleri, Sayın Başarır bir saniye. Sayın milletvekilleri, burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Daha önce de Sayın Grup Başkan Vekillerine bu konuda bir uyarıda bulunmuştum. Burada hatiplerinizi, konuşmacılarınızı, milletvekillerinizi, grup başkan vekillerinizi elbette alkışlayabilirsiniz. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Alkış dışında başka cümlelerle, kelimelerle söz sarf edilmesini genel kurulun ve bizi izleyen değerli yurttaşlarımızın bakış açısı açısından doğru olmadığını ifade ediyorum. Herkes hatibini alkışlayabilir ama başka kelimelerle hatip kürsüden uğurlanamaz. Bunu bir kez daha altını çizmek istiyorum. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin vakarına uygun davranılmasını hassasiyetle kürsüden talep ediyorum. Buyurun Sayın Başarır.
Şimdi Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, eğer ki Bodrum'da gösterilen aday ki gençleri, kadınları siyasette daha etkin olması için savunuyoruz. Gerçekten 30 yaşında ve orada genç yaşına rağmen rüştünü ispatlamış bir aday olması sebebiyle ben bu kadar cevap verme ihtiyacı duyuyorum. Ve bir milletvekilinin çıkıp ismi yanlış söylenmiş, İngilizce biliyormuş, kediler de İngilizce biliyor gibi seviyesiz bir üslupla burada konuşmasına üzülüyorum. Evet, İngilizce bir insan bilmeyebilir bak. Bu ayıp değil. Bilmesi de artı bir değerdir. Mesela Cumhurbaşkanımız da İngilizce bilmiyor, kediler biliyor ama bu sorun değil. Bu hiç sorun değil. Bir insanın o kadar biliyor, o kadar biliyor, o kadar biliyor, o kadar biliyor. Ama kalibreden bahsediyorsunuz. Bakın kalibre nedir biliyor musun? Kalibre nedir? Yazlık sarayına Marmaris'te 40 milyon lira ayırıp da Bodrum'un su içme projesine 1000 lira ayırmaktır kalibresizlik. Kalibresizlik nedir biliyor musun? Akbelen'de o çiftçinin döktüğü köylünün gözyaşına rağmen o doğayı talan etmektir. Kalibresizlik nedir biliyor musun? O cennet koyunu beşli çeteye 3 kuruş para için peşkeş çekmektir. Kalibresizlik budur beyefendi, budur. Kalibresizlik nedir biliyor musun? Çiftçi, emekli, bu ülkenin gençleri yurt bulamazken, ekmek bulamazken yazlık sarayına milyarlarca lira para ayırmaktır beyefendi. Kalibresizlik budur, budur. Sen kalibreyi otellerinle, paranla, Aydın Ayaydın'ın Beykoz'daki konaklarıyla ölçüyorsun. Ben ise emekle, ahlakla, namusla, şerefle ölçüyorum.
AK Parti milletvekilinin Bodrum Belediye Başkan adayımız Tamer Mandalinci ve Genel Başkanımızın adayımızın ismini yanlışlıkla yanlış ifade etmesi üzerine yaptığı eleştirilere ilişkin birkaç husus vurguda bulunmak istiyorum. Şöyle ki Bodrumlu Muğla milletvekili olarak Tamer Mandalinci çok köklü, çok saygı duyulan, çok sevilen bir ailenin genç ve gelecek vadeden bir üyesidir. Adayımızın genç ve gelecek vadediyor olmasının AK Parti'de Endişe yarattığını anlayabiliyorum. Yine de bu ifadeleri daha siyasi nezaket çerçevesinde değerlendirebiliriz belki de. Tamer Mandalinci en genç belediye meclis üyesiydi. Başkan vekilliği yaptı. Bu çerçevede gerek Bodrum gerek Muğla Belediyesi üzerinde boş hayaller kurmamalarını tavsiye ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hatibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki milletvekili çıkardığını, bunlardan birinin Saadet Partisi'ne, bir diğerinin de İYİ Parti'ye geçtiğini falan ifade etti. Bizim milletvekilimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmedi. Muğla halkının oylarıyla İYİ Parti milletvekili olarak seçildi. O hususu bir kere düzelteyim. Bir de buradaki tartışma, az önceki uyarılarınıza aynen iştirak ediyorum Sayın Başkanım. Buradaki tartışmaları burada bulunmayan adaylar üzerinden sürdürmenin de yerinde olmadığı kanaatini taşıyorum. Biz birçok partinin göstermiş olduğu adayları şahsen de tanıyoruz. Yani onlar siyasetin de yabancısı değil, sosyal hayatımızın da yabancısı değil. O burada bulunmayan adaylar üzerinden
Tamamlayın lütfen.
adayların rencide edilmesinin önünü açabilecek tartışmaları da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin muhabbetine yakıştırmadığımızı ifade etmek istiyorum. Ayrıca bu tartışmaları yapacağımıza dün yaptığımızı yapalım. Bu yüzeysel tartışmalar üzerinden hem meclisi hem aziz milletimizi de meşgul etmeyelim. Bu hususu partim ve şahsım adına ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Şimdi diğer bir konu. Bugün Merkez Bankası Başkanı konuştu. Herhalde bu ucube sistemden sonra gelen 5 yılda 5. Merkez Bankası Başkanı. Ne yazık ki ülkede TÜİK'in bazı verilerini vermek isterim. Bugün bu ülkede ülkenin en zengin %20'lik kesimi ülke gelirlerinin yani parasının %49.8'ini alıyor. Peki en fakir, en yoksul %20'lik kesim ne kadarını alıyor? 5.9'unu alıyor. İşte ülkenin geldiği nokta bu. Fakir daha fakir, zengin daha zengin oldu bu ülkede. Ve bunu yaratan tek bir kişi ve parti var, Cumhurbaşkanı ve AKP'dir. Niye böyle olduk? Bu ülkenin tüm ihalelerini sipariş usulü belli şirketlere verirsen, bir de ondan vergi almazsan, bir de sigorta almazsan, tüm istisnaları ve hakları onlara verirsen, bu ihaleleri 21B ile yaparsan, ülkenin parasının büyük çoğunluğu onlara gider. Onlar AKP'nin yarattığı zenginler olarak tarihe geçer. Ama bu ülkede emekli, işçi, öğrenci, çiftçi işte bu ülkenin 5.9'luk gelirinden pay alır. Şimdi bir şey daha söyledi Merkez Bankası Başkanı. Enflasyon tahminlerimiz aynı dedi. Seçime kadar dedi sadece doğalgaz ve elektriği baz almadık dedi. Demek ki seçimden hemen sonra doğalgaz ve elektriğe büyük zam geliyor ve seçimden hemen sonra zam yağmuru olacak. Hepimiz gerçekçi olalım. Bu ülkede hissedilen, yaşanan enflasyon, fiyat durumu, Türk parasının değeri ortada. Bu Merkez Bankası Başkanı'nın da sonunu iyi görmüyoruz. Çünkü Merkez Bankası'nı beyefendiler değil, hanımefendiler değil, saray yönetiyor. Emekli ikramiyesi, geçen hafta büyük mücadeleler verdik bu mecliste muhalefet partisi milletvekilleriyle. En azından asgari ücret olsun dedik. Kürsüyü işgal ettik, her şeyi söyledik. Şimdi yine bu ikramiye tartışılıyor. 2021'de 1100 lira olmuştu. 2023'te 2000 lira oldu. 3000 lira mı yapacaklar, 4000 lira?
Buyurun Sayın Başarır.
Biz bu halkın vekilleri olarak, muhalefet partisi milletvekilleri olarak bir kez daha vicdanlarına seslenmek istiyoruz. Gelin en düşük, yani bu ikramiye, en düşük emekli maaşı nasıl asgari ücret olsun dediysek aynı noktadayız. Emekliye gelin asgari ücret oranında bir ikramiye verin. Hadi bunu veremiyorsunuz, emekli maaşı oranında verin. Ama 3000 lira gibi artık bu çağın gerisinde kalmış bu miktarları tartışmayın bile. Sokağa çıkın, insanlarla görüşün, emekliyle görüşün. Gelin burada hep beraber misafir edelim. 81 ilden 81 tane emekliyi buraya çağıralım, dinleyelim. Ne diyorlarsa, ne şartlarda geçiniyorlarsa karar versinler. Ben meclisin artık bir parça halkın isteklerine, sorunlarına ses vermesini istiyorum. Bari emekli ikramiyesini
Tamamlayın Sayın Başarır.
duyalım. Dün yine bir konu vardı. Devlet bankaları CHP'li belediyelere kredi vermiyor. Valla selam da vermiyorlar. Çünkü ben Ziraat Bankası'nın yönetim kurulundaki AKP'lere bakıyorum. Veysi Kaynak 25-26 dönem AKP milletvekili, Fatih Aydoğan İBB meclis üyesi, Fazlı Kılıç eski Kağıthane Belediye Başkanı. Vakıfbank'ta 6-7 tane eski milletvekili, saraydaki bürokrat var. Halk Bankası'nda Mevlüt Uysal'dan başlıyorum. Ebubekir Şahin'e kadar 5 kişi var. Yahu kamu bankalarını bu hale getirdiyseniz, kamu bankalarını eski milletvekillerinin rehabilite edildiği bir yer noktasına getirdiyseniz tabii ki belediyelere kredi vermezler, selam da vermezler. Ama kamu bankalarının, yani Ziraat Bankası'nın, Vakıf Bank'ın, Halk Bankası'nın bu hale gelmesi utanç meselesidir. Yok mu vatan evladı bu ülkede? Ne okullardan ne ekonomistler yetişiyor, ne bankacılar, pırıl pırıl gençler var. Niye milletvekili olamayan?
Tamamlayın Sayın Başarır.
Saraydan emekli olan, partinizden bir şekilde görevi sonlandırılan insanlar emekliliklerini bu bankaların yönetim kurulunda geçiriyor. Ya çıkıp söylesinler, başka insan yok mu? Ha yok. Niye? Çünkü bunları getiriyorlar ki Demirören gibi işte kanallarında beyefendilere yer veren bu şirketlere, bu patronlara milyarlarca liralık krediyi verecekler. 5 yıl sonra icra, 5 yıl içerisinde ödemeyecek, icraya vermeyecekler. Yazık, gerçekten yazık. Sayın Başkanım, son olarak bugün Anayasa Mahkemesi Başkanı konuşmasında Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmamasının hiçbir yasal zemininin olmadığını hatırlattı. Kimin gözünün içine bakarak hatırlattı? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın. Anayasa Mahkemesi kararlarının en üstün karar olduğunu, yargıda kişisel sebepler
Tamamlayın Sayın Başarır.
tartışılmayacağını belirtti. Ama daha acı bir durum vardı. Pek bugüne kadar görmediğimiz bir durum. Anayasa Mahkemesi'ne, meclise kafa tutan, bir anlamda aslında bir darbe girişiminde bulunan Yargıtay Başkanı bu toplantıya gelmedi. Cumhurbaşkanı geldi, devlet erkanı oradaydı, herkes oradaydı. Anayasa Yargıtay Başkanı gelmedi. Ne hakla, bu gücü kimden alıyor, nereden alıyor ben merak ediyorum. Son olarak Türkiye nüfusu neden azalıyor? Herkese 3 çocuk yapın, 3 çocuğunuz olsun en az diyen bir cumhurbaşkanı var. Ama görüyoruz ki Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar TÜİK'e göre o da Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfusunun en çok düştüğü, Avrupa'nın da geride kaldığı bir dönemi yaşıyoruz. Türkiye'de yaklaşık 10 milyon sığınmacı var.
Buyurun, son kez açıyorum Sayın Başarır.
Onların nüfusun ne kadar arttığını bilemiyoruz bile ama bildiğimiz bir şey var. Yoksulluktan, göçten insanlar artık çocuk yapamıyor. Şimdi bir çocuğun maliyeti 7 bin lira civarında. Yeni evlenecek bir ailenin sadece eşyaları 500 bin lira ve Avrupa'nın gerisinde nüfusumuz artıyor ama sığınmacıların nüfusu kat kat artıyor. Bu hayra alamet bir şey değil. Bu konuşulmalı, tartışmalı. Meclislere bununla ilgili bir önerge vereceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.